Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kayısı reçeli hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Yarım kilo kayısı, bir su bardağı şeker, bir su bardağı su, üç dört damla da limon suyuna ihtiyacımız var. Ben bu tarifi açıkçası bir gün önceden şekere basmıyorum arkadaşlar. Direkt gününde yapıyorum. otuz otuz beş dakikada da bu güzel reçelimiz hazır olmuş oluyor. O zaman artık malzemelerimizi söylediğimize göre bu güzelliği hazırlamaya başlayalım. Bu arada ben şöyle kayısılarımı bu şekilde küçük küçük doğradım arkadaşlar. Sizler de istediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Dediğim gibi artık bütün her şeyi de söylediğimize göre bu güzelliği hazırlamaya geçiyorum. Evet, ben tenceremi aldım ve geldim. Öncelikle tenceremize şöyle doğramış olduğumuz kayısılarımızı alıyoruz. Sonrasında da şöyle bir su bardağı şekerini ekliyorum ve bu güzelliği hemen ocağa alıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şekerimiz eridi, kayısılar da yumuşadı, suyunu saldı. Şimdi birkaç damla limon suyunu ve normal bir su bardağı suyunu ekliyorum. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Herkese ben kayısı reçelimi hazırladım. Zaten sizler de aşamaları gördünüz. Öncelikle kayısılarımızı ve şekerimizi tenceremize aldık. Sonrasında kayısılar yumuşayınca, şeker de eriyince birkaç damla limon suyunu ve normal bir su bardağı suyunu ekledik ve kaynamaya bıraktık. Toplam otuz otuz beş dakikada kaynadı, hazır oldu arkadaşlar. Tabii ki de bu süre farklılık gösterebilir. Siz kontrollü bir şekilde ilerleyin derim ben açıkçası. Çünkü kayısılar farklı olabiliyor ya da işte boyutunu falan daha büyük yaptığınızda ya da daha fazla yaptığınızda süre de tabii ki de artıyor ya da az yaparsanız da süre azalıyor. Açıkçası ben şu şekilde kontrol ediyorum. Biraz suyundan alıyorum arkadaşlar bir kaba. Sonrasında onu soğutuyorum. Şöyle bu şekil, yani şöyle gösterebilirim bakın size. Şöyle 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 soğutuyorum.
Sonrasında da kıvamını anlıyorum. Açıkçası ben kayısı reçelini biraz sulu bırakıyorum. Nedenini de sizlere hemen söyleyeceğim. Bakın hemen şöyle kıvamını size göstereyim ki bayağı da bir sıcak ama olsun. Şöyle arkadaşlar biraz bu şekilde bırakıyorum. Çünkü o donunca gerçekten böyle yapış yapış oluyor ama biraz benim gibi böyle siz de sulu bırakırsanız daha da güzel oluyor. O zaman artık videomuzu kapatalım. Bu arada bu kavanoz kapağımı da yeni aldım. Çok da sevdim açıkçası. Tam kapatmadım çünkü bu kalanı da hemen buraya boşaltacağım. Sonrasında da sıkı sıkı kapatacağım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra da buzdolabından soğumaya alacağım arkadaşlar. Sizler de bu şekilde meyvelerinizi değerlendirebilirsiniz. Açıkçası ben kirazdan, vişneden, çilekten, kayısıdan yani bütün meyvelerden reçel yapmayı çok seviyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla evlerinizde deneyebilirsiniz. Dediğim gibi otuz otuz beş dakikada da hazır olmuş oluyor. O zaman artık söylediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Videomuzu artık kapatalım. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.